Değerli arkadaşlar, e, <clears throat> bugün Pendik'teyiz. E, aslında e, bugün Türkiye'nin e, iki farklı e, yüzü diyelim ya da sürecini e, aslında görmüş durumdayız. Bir tanesi kent lokantasında e, kırk liraya üç öğün, üç çeşit yemeği e, vatandaşlarımıza sunan bir şubemizi daha açtık. Artık günde neredeyse on bin e, insanımıza servis edecek sayıda kent lokantasına doğru da gidiyoruz. Bu bir tabii ekonomideki sorunun, sıkıntının, yoksulluğun, toplumsal taleplerin bizi getirdiği nokta en fazla ilgi gören hizmetlerimizden birisi haline geldi. Özellikle öğrencilerin, emeklilerin, dar gelirlilerin olduğu sahalarda kent lokantalarımızı açma gayreti içerisindeyiz. Şimdi ise bir başka yönü, gerçekten maliyeti çok yüksek ama İstanbul için elzem ve mutlaka e, mutlaka yapılması gereken metro yatırımlarımızdan e, bir tanesindeyiz. E, burası Pendik istasyonumuz. Uzun süre bu Pendik Kaynarca Tuzla e, hattımızın Pendik istasyonunda e, uzunca bir süre e, bir e, arkeolojik kazıdan dolayı giriş yapamamıştık. O kazı süreci yeni tamamlandı ve artık e, kazı yapar duruma geldik. Pendik e, Kaynarca Tuzla hizmetimizin Pendik Kaynarca kısmını arkadaşlarım e, şu anda yürütüyorlar. Tabii aynı zamanda e, bir nevi Tavşantepe kolu diyebilir, uzantısı diyebiliriz. Evet. Ona eklentisiyle beraber önemli bir çalışma. Burayı biz aldığımızda neredeyse e, ihalesi e, yapılalı iki buçuk yıl olmuştu ama şantiye dahi kurulmamıştı. Yani her zamanki bir ihalesi var ama şantiyesi yok. Çünkü finansmanı yok. Daha ileri gidiyorum, hatta projesi yok. Şimdi bunu deyince insanlar ya projesi ihale olur mu? Oluyor kardeşim, oldu. Yapıldı. Ve biz burada ciddi anlamda bir proje revizyonu yaparak ve buraya kaynak bularak e, iki bin yirminin başında aslında biz buraya start verdik. iki bin yirminin başında start verdik ama fazla geçmeden e, malum Türkiye'deki aşırı enflasyon, döviz kurlarının artışından sonra bir kararname ile e, ihaleleri fesih hakkını e, elde etti müteahhitler ve burada da müteahhit ihaleye tek taraflı feshetti.
Tabii tekrar bir ihale süreci başlattık ve tekrardan o duran zaman diliminden sonra ihaleyi yaptık. Ve hani tam gaz devam ederek yaklaşık bir seneye aşkın süredir, bir buçuk seneye belki yaklaşıyor. Burada çalışıyoruz. Arkadaşlarımın ifade ettiği gibi artık bu bölümde yüzde altmış beşlere yakın bir seviyeye geldik. Şu anda biz bu seviyede çalışırken bir yandan da Kaynarca'dan sonraki Tuzla hattının da projelerini oldukça iyi bir seviyeye getirdik. Hem tasarrufu yaptık hem de tasarruf yapacak bir biçimde hem de ihtiyacı daha pratik ve daha iyi durak noktalarıyla birlikte görecek şekle getirdik. E, ve tam gaz inşallah Tuzla'ya doğru da devam edeceğiz. E, ilk bu söylediğim ilk kısmı inşallah bir buçuk seneden daha az bir zaman diliminde e, İstanbulluların hizmetine sunulacak. Mayıs iki bin yirmi beş, az önce arkadaşımın ifade ettiği gibi hedef tarihimiz bu. E, kıymetli basın mensupları, şimdi burada üçüncü konu, bir trajik konuya <laughs> daha geçiş yapacağım. Şurada gördüğünüz, yani Sabiha Gökçen'e ulaşan hat çok e, e, geçmiş bir zamanda, yanılmıyorsam iki bin on altı idi diye hatırlıyorum. E, bakanlığa devredilerek o zaman bakanlık tarafından yapılması uygun görülen e, bir hattı ve bu hattı bakanlık aldı. Uzunca süren bir çalışmayla yaklaşık yedi yıl sonra geçen sene bitirdi. Sabiha Gökçen'e burayı bağladı. Hatta hatırlarsanız biz hayırlı olsun, e, teşekkür ederiz tweetimizden bile alınganlık gösterdiler. Biz yaptık, bizim yaptığımız işe sahip çıkıyorlar diye bakanlıktan oradan buradan e, tweet atanlar oldu. E, şimdi birincisi bu hat yapılıp İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne verilmesi gereken hatlardan birisiydi. Dolayısıyla biz onun için hayırlı olsun ve teşekkür ederiz dedik. Bakanlığa da teşekkür ettik. Daha, daha ilginci şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne daha önce bu tür yapılıp teslim edilen metro hatlarının o metro hatlarındaki bilet kesilen, yani gelirlerinden tahsilatı yapıldığı için neredeyse yirmi seneden daha fazla bir zaman diliminde belediyeden e, bakanlığa parası aktarılıyordu. Tabii dönem değişti ya, sanki iki rakip kurum, sanki şehir başka yerde, ülke başka yerde gibi İstanbul halkını cezalandırarak, İstanbul halkının bütçesine göz koyarak En son Aralık ayındaki kesintisiyle birlikte bu hat ve Kayabaşı'nın parasından toplam beş buçuk milyar lirayı on ayda kestiler bütçemizde. beş buçuk milyar lira. Valla e, eğer parasını bize garanti etsinler on on bir on iki ayda biz bütün metroları para almadan bitirir, İstanbul'a veririz. Bakanlığa da veririz. Bize versinler, parasını da bize garanti etsinler on ayda parasını vereceğiz diye. Böyle bir böyle bir e, haince bir düşünce olamaz yani. Bunu bu şekilde uygulamak devlet ahlakına, kurumsal ahlaka, e, devletine, milletine bakışına o kadar aykırı, o kadar ters ki. Bizim hazineden gelen payımızdan bir genelgeyle, kararnameyle kesiyorlar paramızı ve tam beş buçuk milyar lira on ayda, on ayda bir yandan bunu yapıyorlar. İşte e, mesela Tuzla hattı yine son dönemde onaylanan ama aylarca beklediğimiz bir hazine onayı vardı. Özür diliyorum, meclis onayı vardı. Meclisten aldık, şimdi hazineye yolladık. Yani bu onay işinde bizi bazen bir yıl, bazen iki yıl, bazen iki buçuk yıl beklettiler. Sonra onaylayıp da sanki bir lütufmuş gibi. Ya ayıp, bir mürekkep bir kalem. Bakın tekrar söylüyorum, bir mürekkep bir kalem. İmza atacaklar. Dün konuşma yaptım. Dedim ki İSKİ ile ilgili Üsküdar'da yaptığımız temel atma töreninde bakın dedim, yatırım planını açıklayacaklar. Lütfen, iki önemli konumuz var orada. Bayrampaşa Eyüp Sultan tramvay hattımız e, ve aynı zamanda e, Sefaköy Beylikdüzü metro hattımız. Bakın bunların kaynağı hazır. Bunların yurt dışından temin ettiğimiz uygun ve uzun vadeli kredisi hazır. Bir tek ne biliyor musunuz? Yatırım planla alınması demenin anlamını bilsin de vatandaşlarımız. İnanın var ya, devletin kaydını alıyor sizi yani. Başka hiçbir katkısı yok. Bizim alacağımız krediye bir kefaleti yok. Ya da bir katkıları yok. Bir onay. Yatırım planını almak. Ben şunu söyleyeyim. Eninde sonunda verecekler. Vermek zorundalar. Milletini cezalandıranı millet sevmez. Bu milleti cezalandırıyorlar. Ben Eyüp Sultan'da, Bayrampaşa'da, Beylikdüzü'nde, Avcılar'da, Büyükçekmece'de, Başakşehir'de, Küçükçekmece'de, hatta Bakırköy'de, hatta Bahçelievler'de insanlara gideceğim, milletimize bunları şikayet edeceğim. Bu millet kendisine verilecek hizmeti engelleyeni sevmez. Sevmez. Onun için e, dün bunu yatırım planına almayan insanların İstanbul halkına borçları var.
Ben bizzat Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısına bunu özenli bir biçimde telefonda ilettim. Kendisine bunun uzunca da bir ne kadar önemli olduğunu, hangi kuruluşlardan kredilerinin temin edildiğini, ön protokollerinin yapıldığını, ne kadar milyon insana hizmet edeceğini bildiren yazıyla da bildirdim. Hem sözlü hem yazılı bunun ne kadar önemli olduğunu anlattım. Neredeyse bir buçuk ay önce. Şimdi bunun ona yani bir e, yatırım planının alınmaması, ya listeye ekliyorsunuz. Listenin altına iki satır daha ekliyorsunuz. Çok acayip bir durum. Ee, bunlar seçim için her şey mübahtır anlayışının e, böyle en fanatik bireyleri. E, ama e, tekrar söylüyorum, bugüne kadar bunları mazeret olsun diye de anlatmıyorum. Bunlar öyle bir e, domino taşı gibi çözülecek ki göreceksiniz. on altı milyon insanımızın baskın kuvveti, iradesine set vurulamaz anlayışı göreceksiniz. Hem sandıkta karşılığını bulacak, o sandıktan çıkan o gücün de e, karşısında e, bütün bu çektirilen sıkıntıları, bilmem zulümlerin tam tersine hareket etmek zorunda kalacaklar. E, ben bu tutum ve tavrından dolayı kim buna mani oluyorsa kınıyorum. İstanbul halkı adına kınıyorum. Bu yanlışı düzeltmeleri için de acilen çağrı yapıyorum. Bırakın İstanbul'un Sefaköy'den başlayıp Beylikdüzü'ne giden, hem metrobüs hattını hafifleten, hem metro ile beraber İstanbul'un batısını bütün İstanbul'a bağlayan, hem de Eyüp Sultan'dan geçen tramvayımızın bir devamı gibi düşüneceğimiz Eyüp Sultan'ı Bayrampaşa'ya bağlayan o güzel yolculuğa onları da eklemlendireceğimiz Bayrampaşa halkını e, ve Eyüp Sultan özellikle Bayrampaşa'ya yakın e, kısımdaki halkını bu hizmetten mağdur etmeyin diyerek e, şikayetimi yapıyorum. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Efendim ulaş, ulaşım sorunu Sayın Kurum'un da gündemindeydi. Sürekli bu konularda tweetler de paylaştı. Buna rağmen dünkü yatırım planına alınmadı. Yani bu olmadan bir yatırım planı açıklandı diye anlıyoruz. Doğru mudur? İkincisi, alınmadıysa daha ne kadar bir sarkmadan bahsediyoruz? Ne kadar sürecek bu bir sonraki yatırım planı?
E, şöyle, e, bu bazen tabii dönemi belli olmayabiliyor. Yatırım planı e, bazen normalde bu e, yılda bir e, açıklanıp yılın planı da açıklanabiliyor. Sonra bir ara dönemle ilave bir yatırım planı da e, açıklanabiliyor. Bunun daha önce uygulamaları yaşandı. Dolayısıyla e, bu yanlışlarından istedikleri zaman dönebilirler. Yani bu e, şey değil, yani bir kural değil. Sadece Ocak ayında açıklanacak diye bir kural değil.
E, Sefaköy Beylikdüzü süreci neredeyse artık bir buçuk senesini buldu. Her geçen zaman e, ihaleyi geciktiriyor. İhaleyi geciktirince süreçler e, istediğimiz e, düzlemde ilerleyemiyor. Mesela biz bunu Türkiye'de yatırımlar yapan Avrupa Yatırım ve Kalkınma Bankası'na açıklayamıyoruz bile. Onlar da niçin diyorlar yani. Böyle kendi dillerinde niçin, niye imzalamıyorlar diyor. Yani her şeyiniz tamam, uluslararası düzeyde biz de inceledik, baktık, her şey on numara. Niçin diye soruyorlar. Utanç verici. Onun için zamanı e, yok. E, umarım bu yanlıştan dönerler. Ek bir liste bile verebilirler bu ay içerisinde.
Sayın Başkan, Murat Kurum'un biliyorsunuz İstanbul için ilk vaadi kentsel dönüşüm projeleriydi. Dün de sosyal medyada bir video çıktı, izlediniz mi bilmiyorum ama e, TOKİ mağdurlarının e, bir kamera kapatmaya yönelik harekete kadar gidildi. Siz e, Murat Kurum'un bu davranışını nasıl e, yorumlarsınız, ne söylemek istersiniz?
Yani toplumla e, yüz yüze gelmek, onlarla hasbihal etmek, her zaman burun buruna sohbet etmek tabii biraz e, alışkanlık ister. E, alışmak için biraz zamanı var. Yani o diyalog biçimi kolay değildir. Sabır e, kolay değildir. Biraz zamana ihtiyacı var. E, bir alışma dönemi yaşayacak zaten, herhalde o kadar yaşayacak. Ondan sonra otuz birinden sonra görevine geri döner.
Efendim ben de bir şey soracağım. Ee, Beykoz'da Murat Kurum'un e, Beykoz'dan bir hanımefendiyle bir diyaloğu vardı. Beş yıldır beklenen bir kentsel dönüşümden bahsediyordu o hanımefendi.
Evet. Evet.
Sizin Beykoz'da böyle bir beklettiğiniz bir proje var mı?
Ee, ben ilk gün zaten sordurdum, yani var mı böyle bir yer yıktığınızda <laughs> bekliyoruz falan diye, böyle bir yer yok. Yani ben buradan çağrı yapıyorum. O hanımefendi lütfen bizi arayın. Ee, ben tatilde değilim, İstanbul'dayım. Kendisini bekliyorum, bizi arasın. Bakalım binası neredeymiş. Beni beni herkes bulabiliyor. O da muhtemelen tak diye bulabilir. Bizi lütfen arasın. Beni eğer bir gün içinde aramazsa bu işin sağlam bir kurgu olduğuna inanacağım yoksa.